Parti Teşkilatı ise Çameli İlçe Teşkilatı'nın konuğu oldu. İftarda buluşan partililer çalışmaları değerlendirdi.
AK Parti'de geleneksel hale gelen ilçe buluşmaları Çameli İlçe Teşkilatı'yla sürdü. İlçe Başkanı Hüseyin Türk'ün misafiri olan İl Başkanı Avni Örki ve kurmayları iftar yemeğinde buluştu. İlçe teşkilatlarıyla bağları güçlendirmek bir yandan da yapılan çalışmalar hakkında görüş alışverişi sağlamak amacı taşıyan buluşmaların Çameli ayağı da renkli geçti. İl Başkanı Avni Örki önümüzdeki seçim dönemine ilişkin düşüncelerini paylaştığı ilçe teşkilatından Büyükşehir Belediyesi seçimleri konusunda da beklentileri olduğunu hatırlattı.
Başkanı, belediye başkanımız her yerde hiç durmadan çalışan AK Partililer olarak sokaktayız. Günümüzü, gecemizi, hatta sahur vaktimizi bile sokakta geçiriyoruz. Hep insanlarla kucaklaşma gayreti içerisindeyiz. Onların derdiyle dertlenme gayreti içerisindeyiz. Var mı bizim yapabileceğimiz bir şey? Anlatın bize, sizin hizmetkarınız olalım deme gayreti içerisindeyiz. Bu umutla çıktık yola. Bu görevle görevlendirildik. Bu şuurumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Ancak maalesef Çameli'ne gelirken zaman zaman şöyle üzüldüğümüz de oluyor. Fakat şunu unutmayınız. Çamelililer bize AK Parti olarak çok ciddi şekilde destek oluyor ya. Çamelililer belki bu Denizli'de bizi en fazla seven ilçe olma unvanını eline geçirmiş ya. Biz belki bundan dolayı da şu Çameli'nin ne derdi varsa, hangi problemi varsa biz bu problemi çözmek adına birbirimize tam olarak kenetleniyor ve kendi evimizin işiymişçesine o işi takip ediyoruz.
Farklı bir projeyle Çameli'nin projesi yol ihale, ihaleye çıkacak. Gereken teknik anlamda ne varsa, viyadük yapılması gerekiyorsa viyadük yapılarak, bütün bir vadi komple değiştirilmesi gerekiyorsa değiştirilerek bu şekilde bir projeyle yapılacak. Biz burada bütün siyasi çalışmalarımızda, seçimlerde veyahut da ilçe danışma toplantılarımıza geldiğimiz zaman AK Parti ahlakını üç altın kurala bağladık. Söz söyledi mi yalan söylemez, söz verdi mi canı pahasına tutar, emaneti ihanet etmez ve ettirmez. Biz eğer Çameli yolumuz yapılmazsa bunun hesabını da veririz, hesabını da sorarız.
İlçe Başkanı Hüseyin Türk ise yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bugün de Çameli'de inşallah partimizin üst düzey denizden gelen vekillerimizle, İl Genel Meclisi Başkanımızla, il başkanımızla ve Partimize bugüne kadar emeği geçmiş tüm e, arkadaşlarımızla, ailecik e, köy başkanlarımızla beraber e, tabii çok cüzi bir rakam, e, üç yüz elli kişilik e, bir davet yaptık. Keşke imkanlarımız olsa daha fazla davet edebilseydik. Ama ileriki yıllarda inşallah daha da çok yapacağız. Ve yerel seçimlerde büyük şehir olmanın tadını daha önce bütün on dokuz ilçede bir numara olduk. Yine bir numarayı muhafaza edeceğiz inşallah. Temennimiz odur.